Bir mezarlık sessizliğinde. Toprak yeni örtülmüş, hava ağır, kalpler derin bir sessizliğe gömülmüştü. Yeni defnedilen bir adamın ruhu kabirde kendine gelmeye başladı. Karanlık, soğuk ve tarifsiz bir yalnızlık bir anda yer sarsıldı. Toprağın altından yankılanan bir ses duyuldu. Rabbin kim? Adam irkildi. Bu, dünyadayken nice kez duyduğu ama gerçekten anlamını hiç kavrayamadığı bir soruydu. Dilini toparlamaya çalıştı ama kalbi konuşmuyordu artık. Çünkü o gün diller değil, kalpler konuşacaktı. Sonra bir ses daha yankılandı. Peygamberin kim? Adamın gözleri doldu. Dünyadayken ne çok duymuştu onun adını ama hiç tanımamıştı onu kalbiyle. Ne onun sünnetine tutunmuştu ne de çağrısına kulak vermişti. Videoyu izlemeye devam etmeden önce Allah rızası için yorumlara amin yaz. Belki de bu dua en zor anda senin kalbine huzur olarak döner. Ve üçüncü soru geldi. Kitabın ne? Adamın nefesi kesildi. Dünyada Kur'an'ı okumuştu belki ama kalbine indirmemişti. Şimdi ise her kelimesi bir dağ gibi üzerine çöküyordu. Kabir karanlığını arttırdı. Ruh sessizlikle sarmalanmış bir pişmanlıkla baş başa kaldı. Oysa inanan bir kul için aynı an bambaşkaydı. Melekler nurla çevrelemiş, kabri cennet bahçelerinden bir bahçeye dönmüştü. Sorular aynıydı ama cevaplar kalpten gelmişti. Rabbi Allah'tı, Peygamberi Muhammed'ti, kitabı Kur'an'dı. İşte o an kabir bir huzur yurduna dönüştü. Her nefes bir gün bu sorulara dönüşür. Ve o gün geldiğinde cevaplar dudaklarımızdan değil, kalbimizden dökülecek. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.